Hayırlı sabahlar çocuklar. Bugün çarşamba. Çarşamba günleri hayat bilgisi dersimiz var. Bugünkü konumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı üzerine olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatının e, bazı safhaları e, karşımıza e, çıkıyor. Bilmemiz gereken noktaları var. Doğduğu yer, yıl, annesinin, babasının, kardeşinin adı, eğitim hayatı ve e, kişisel özellikleri e, bize çok fazla soru olarak e, çıkıyor. Burada da e, bugünkü sunumumuzda bunlara değineceğiz. Evet. Mustafa Kemal e, asıl adı Mustafa e, Kemal Atatürk değil, e, Mustafa. Daha sonradan isimler ekleniyor. Onları hakkında e, bilgiler vereceğiz. Mustafa Kemal e, bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğuyor. Selanik e, günümüzde Yunanistan, Türkiye'nin komşu e, ülkesi e, Yunanistan. Orada doğuyor. Eskiden Osmanlı topraklarıydı. Osmanlı ülkesine bağlıydı Selanik ama daha sonra savaşlarla beraber Selanik ayrılmış olduğu yer. Evet, bu gördüğünüz yer e, doğduğu ev, günümüzde restorasyon edilmiş hali görüyorsunuz. E, kar, en çok çıkacak yer Selanik nerededir? Günümüzde Selanik sınırları içerisinde diyebilirsiniz. Yani Türkiye'de değil. Doğduğu yılı söyleyelim. bin sekiz yüz seksen bir yılında doğdu. Evet, ailesi, annesi Zübeyde Hanım. Evet, annesinin adını Zübeyde Hanım olduğunu söylüyorum. Babası Ali Rıza Bey. Burada fotoğrafta yok. Çünkü erken e, çocuk yaşta babasını kaybediyor. Babasının ismi Ali Rıza Bey. Kız kardeşi Makbule Hanım. Evet, buradan öğretim, öğrenim hayatına, okul hayatına geçeceğiz. Burada e, bahsettiğim sırasıyla okulların bilinmesi gerekiyor. O konuya değinelim. Evet, gördüğünüzde e, Atatürk'ün öğrenim hayatına annesinin isteğiyle mahalledeki e, mahalle mektebine başlıyor. Evet, buraya dikkat edin. Annesinin isteği üzerine.
Evet, annesinin isteği üzerine gittiği okulun adı Mahalle Mektebi. İlk gittiği okul, birinci okulu bu. Daha sonra e, kendisi ve babasının e, başka okul istiyor. E, bu okulda e, Şemsi Efendi İlkokulu. Bu da ikinci gittiği okul. Evet, e, bu okula başlıyor. Devam ederken babasını kaybediyor. Babasını kaybedince e, durumları sıkıntıya giriyor. E, eğitimine ara veriyor. Bu süre zarfında köylerine gidiyor. Annesini ve kız kardeşini alıp e, köydeki e, dayısının yanına e, çiftliğe gidiyorlar. Bir süre orada yaşıyor. Ama eğitimine, okuluna e, devam etmek istiyor. E, bir taraftan da çiftlikte dayısının e, işlerinle meşgul ediyor. E, Türkçe metinlerinde ge- gelirsiniz Mustafa'nın kargayla e, e, olayı vardır. O anlatılır. Karga kovalıyor. Bu, o, o, o e, hikayenin geçtiği yer zaman dayısının e, yanındaki e, yanındayken oluyor. Devamında e, Atatürk teyzesinin yanında tekrar okumaya başlayacak. Evet, ilk nereye gitti? Mahalle mektebine gitti. Annesinin isteği üzerine. Daha sonra kendisinin ve babasının isteği üzerine Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Eğitimine devam ediyordu. Burada babası vefat edince eğitimine ara verdi. Mecburen e, dayısının yanına gittiler. Daha sonra eğitimine e, başladığında, e, başlamadan önce bir hayali vardı. Subay olmak. Yani ne demek? Asker olmak. Bir bakalım devamında. Onun içindeki e, okuma istemi bitmedi. Daha sonrasında okumak için Selanik'teki teyzesinin yanına gidiyor. Annesinden habersiz Selanik'te teyzesinin yanında askeri sınavlara giriyor. Ama burada bir okula başlıyor. Ee, bu okula burada e, çok değinmedik. Ee, Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Çocuklar, Rüştiye ortaokul demek eski adıyla. Evet, ortaokul demek. Şu andaki günümüze uyarlanmış halde ortaokul. Evet, e, Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde devam ediyor. Bu sırada e, askeri sınavlara giriyor. E, bir komşusundan e, özenip o sınavlara girmek istiyor. E, ve kazanıyor.
Kazandıktan sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ni bitir, e, bitirmeden hemen Selanik Askeri Rüştiyesi'ne başlıyor. Bakın, Mülkiye'den Askeri Rüştiye, Askeri Ortaokula başlıyor. Ve devam ediyor. Burayı bitirdikten sonra, burayı bitirmeden bir olayımız var. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde. Ee, çok başarılı bir öğrenci, zeki bir öğrenci. Burada e, bir matematik öğretmeni var. Onun adı Kemal. Ha, pardon, Mustafa. E, ikisi de Mustafa olunca e, diyor ki ikimizin ismi de aynı. Bu böyle olmaz diyor. Sana Kemal ismini verelim diyor. Burada da e, Mustafa Kemal ismi oluyor. Evet. Hangi okulda e, Mustafa Kemal e, Kemal ismini aldı diye sorarlarsa Selanik Askeri Rüştiyesi. Evet, bu karşımıza e, gelebilir çocuklar. Evet, hangi öğretmeni vermişti? Matematik öğretmeni. Bu da e, sorulur. Devam edelim. E, Selanik Askeri Rüştiyesini bitirdikten sonra, evet, ortaokulu burada da bahsetmiş. Manastır Askeri Lisesi'ne gidiyor. Evet, ortaokuldan sonraki e, okulun adı ne? Lise. E, Manastır Askeri İdadisi diye de geçer çocuklar. Lisenin diğer adı da İdadi. İkisini de bilmekte fayda var. Rüştiye ortaokul, İdadi lise. Lise. Evet, e, Manastır Askeri Lisesi'ne giriyor ve e, burayı da bitirdikten sonra e, ardından Harp Okulu'na gidiyor. İstanbul Harp Okulu'nu e, kazanıyor. Orayı da başarıyla bitirip eğitim hayatına devam ediyor. Daha sonra e, İstanbul Harp, e, Harp Okulu'nu bitirdikten sonra, bakın Harp Okulu'nu bitirdikten sonra İstanbul Harp Akademisi'ne geçiyor. Biraz okullar e, kafa karıştırıcı olabiliyor ama biraz e, üzerinde durduktan sonra bu da e, başarılıyor. E, Harp Akademisi'ne gidiyor. E, bu okulu da Kurmay Yüzbaşı olarak bitiriyor. Evet, Kurmay Yüzbaşı e, bir rütbedir, askeri bir rütbedir. Bu rütbede yanda görüldüğü gibi üzerinde üç yıldız var. Kurmay da generallere, e, generalliğe yükselecek kişilere verilen e, rütbe. Normal yüzbaşı diye gider ama e, genel yükselecek kişi de kurmay olur. Burada bir ayrıntı vereyim. Evet, bin dokuz yüz beş yılında, burayı da söyleyeyim. bin dokuz yüz beş yılında İstanbul Harp Akademisi'nden mezun oluyor. Yani bir komutan oldu. Bir asker oldu.
Evet, e, daha sonra devam ediyor. Bu süre e, zarfında e, ülkemiz e, Birinci Dünya Savaşı'na giriyor. Birinci Dünya Savaşı'nda e, ülkemiz e, birçok e, düşman tarafından, devletler tarafından işgal ediliyor. Burada e, bin dokuz yüz on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda e, gemiyle Samsun'a çıkıyor. İstanbul'dan Samsun'a çıkıyor. E, Samsun'a çıktığı gemi de bu. Adı da Bandırma. Bandırma Vapuru diye geçiyor. Şu anda Bandırma Vapuru Samsun'da e, müze olarak e, kullanılmakta. E, Samsun'a gittiğinizde görebilirsiniz. Evet, yurdumuzu düşmanlardan kurtarmak için e, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkıyor ve Kurtuluş Savaşı'nı başlatıyor. Burada e, Samsun'a çıkma amacı Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak. Evet, devam edelim. Ee, savaşı e, yurdumuzu düşmanlardan e, kurtarıyor. Burada e, askeri ve liderlik ön plana çıkıyor. E, vatanı ve milletini çok seven e, birisi. E, çok çalışıyor vatanı milleti. Ve aynı zamanda e, çocukları çok seviyor. Çocuklara armağan ettiği bir bayram vardı. E, dün de görmüştük. O neydi bayramın ismi? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Evet, bu tarihte ne olduğunu birazdan da söyleyeceğiz. Evet, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi açılıyor. Bakın dikkat edin. Büyük Millet Meclisi açılıyor. Başta Türkiye ismi yok. O zaman daha ülkenin ismi konulmamıştı. Sonradan konuldu. Burada da yazdığına bakmayın. Bu sonradan düzeltilmiş hali, restorasyon edilmiş hali, yenilenmiş hali. E, şu andaki günümüzdeki hali Türkiye Büyük Millet Meclisi. Kısaltması da bu. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Baş harfleri kullanılarak yazıyor. Aralarına nokta kullanılmıyor.
E, ve bugün e, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığı güne de e, Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı diye kullanıyor. E, yarın bu ba- e, bayramın e, meclisin açılmasının yüzüncü günü olacak. yüzüncü yılı, pardon. Evet, daha sonra e, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruyor. Önderliğinde kuruyor. Tek başına kuruyor demeyelim. Önderliğinde kuruluyor ve ilk e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı oluyor. bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz yirmi üç yılından ölünceye kadar bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar e, ülkemizin e, ilk Cumhurbaşkanı olarak görevini sürdürüyor. Evet, e, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde İstanbul'da e, Dolmabahçe Sarayı'nda ölüyor. Ama e, cenazesi buraya konulmuyor. Daha sonra e, şu anda da yaşadığımız e, ilde bulunan e, mezarına konuluyor. Onun adı da Anıtkabir. Evet, karıştırmayın. İstanbul'da ölüyor ama mezarı Ankara'da. Anıtkabir'de. Öldü tarih on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Evet, e, baktığımızda yüksek bir tepede görünebilir. Orta, yeşilliklerin ortasında e, şu renkte, e, taş, Ankara taşının renklerinde bir e, gecede ışıklandırılmış halde görebilirsiniz. Daha önce şimdi e, okuduğu okullar bizim için çok önemli demiştik başta da çocuklar. E, bu okulları tekrar tekrar dönüyorum çünkü sorarlar. İlk Selanik Mahalle Mektebi, mahalle yazıyor ama mahalle mektebi diye de söyleniyor. Evet, ilk gittiği okul burası. Göstermiştik. Birinci gittiği okul burası. Ee, bunu kimin üzerine, isteği üzerine gitmişti? Annesinin isteği üzerine gitmişti. Daha sonra kendisinin ve babasının isteği üzerine de mahalledeki Şemsi Efendi İlkokulu'na gidiyor. Birinci gittiği okul, ikinci gittiği okul. Daha e, evet, babası da e, bu okulda okurken e, ölüyordu. Buraya dikkat edin. Sonra e, köylerine gidiyorlardı ama okumak istiyordu. Sonra nereye gidiyordu? Okumak için Selanik'e gidiyordu. Selanik'te teyzesinin yanında Ma, e, Mülkiye Rüştiyesi'ne başlıyordu. Ama bu e, okulda çok e, okumuyordu. Rüştiye'de ortaokuldu çocuklar. Tekrar ediyoruz. Rüştiye ortaokul.
Günümüzdeki e, karşılığı ortaokul. Burada okurken e, askeri sınavlara giriyor. Annesinden habersiz, teyzesinden habersiz giriyor ve kazanıyor. E, Mülkiye Rüştiyesi'nden bitirmeden bakın e, hemen askeri e, ortaokula geçiyor. Selanik Askeri Okulu'na geçiyor. E, bakın burada resimde de almamış Mülkiye Rüştiyesi'ni. Oradan e, mezun olmadığı için. E, dördüncü gittiği okul burası. Devamında e, as, e, or, askeri ortaokulu bitirdikten sonra Manastır Askeri Lise'ye gidiyor. Lisenin diğer adı da İdadi'ydi. Evet, burada da yazıyor. Üçüncü okulu, ikinci okulu, dördüncü okulu. Evet, buradaki bakın üçün karşılığı değil. Buradaki Mülkiye Rüştiyesi'ni saymamıştı. Kafanız karışmasın. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Daha sonra e, Manastır Askeri Lisesi'ni bitirdikten sonra İstanbul Harp Okulu'na gidiyor. İstanbul'a geçiyor. O da burası. Beşinci okul burası. Bunun e, seviyesini derseniz e, çocuklar e, yüksek okul seviyesinde bir okul. E, liseden üstü. Evet. Sonra da e, en sonda mezun olacağı artık e, askeri komutanlık rütbeli bir seviyesinde mezun olacağı İstanbul Harp Akademisi'ne gidiyor. En son gittiği okul burası. beş, altı, yedi. Burada altı oluyordu. Çünkü bu okulu saymıyorduk mezun olmadığı için. Ama gitmiş bir süre okumuş. altıncı okulu da e, bin dokuz yüz beş yılında kurmay yüzbaşı olarak e, mezun oluyor. Bu karşımıza tablo çocuklar sık sık sorulur. Birincisi, babası hangi okulda vefat etti? Hangi okulda okurken vefat etti? Selanik Şemsi Efendi okulunda, ilkokulunda okurken vefat etti. Peki Kemal ismini hangi okulda aldı? Selanik Askeri Rüştiyesi'nde alındı. Hangi öğretmeni tarafından verilmişti? Matematik öğretmeni tarafından verilmişti. Bunlar karşımıza sık sık sorulur. Daha sonra kişisel özellikleri sorulur. Bir diğeri de aile e, isimleri sorulur. Evet, noktalı yerlere yazalım. Ailesi, annesi kimdi? Hatırlayalım. Zübeyde Hanım. Babası kimdi? Ali Rıza Efendi. Kardeşi kimdi? Makbule Hanım.
Evet, doğum yeri neresiydi? Ee, Selanik'ti. Günümüzde hangi devletin sınırları içerisinde kalıyor? Yunanistan devletinin sınırları içerisinde kalıyor. Eskiden Osmanlı'ya aitti. Doğum yılı kaçtı? bin sekiz yüz seksen bir. Peki ölüm tarihi kaçtı? O da bin dokuz yüz otuz sekiz. Devam edelim. Evet. Öğrenim gördüğü okulları soruyor. Şöyle rengimizi değiştirelim. Mürekkep rengini kırmızı yapalım. İlk nereye gidiyordu? Bakın sorardı demiştim size. Bir, annesinin isteği üzerine mahalle mektebine gidiyor. Daha sonra kendisi ve babasının isteği üzerine e, Şemsi Efendi İlkokulu'na gidiyor. Daha sonra babası e, Şemsi Efendi İlkokulu'nda okurken vefat ediyordu. Okuluna ara veriyor. E, dayısının çiftliğine gidiyor. Dayısının çiftliğinden sonra te, okumaya isteğini devam ettiği için teyzesinin yanına gidiyor Selanik. Selanik'e gittiğinde e, Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne başlıyordu. Ama bu okuldan mezun olmuyordu. Burada çok okumuyor. Rüştiye de neydi? Ortaokuldu. Mülkiye Rüştiyesi'nde okurken Selanik Askeri e, Mülkiye Rüştiyesi'nde okurken askeri sınavlara giriyor. Annesinden habersiz ve teyzesinden habersiz giriyor ve kazanıyor. E, hak kazandığı için de yine Selanik'te bulunan Selanik Askeri Rüştiyesi'ne gidiyor. Evet. Hayali neydi? Asker olmaktı, subay olmaktı. Subay ne demek? Rütbeli demek. Evet. Beşinci gittiği okul artık askeri okullara devam ediyordu. Manastır Askeri İdadisi. İdadi neydi? Bu da liseydi.
Evet, buradan e, Manastır Askeri e, İdadisini bitirdikten sonra İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da artık e, subaylıkta uzmanlaşması gerekiyor. Bu okulu devam ediyor. İstanbul Harp Okulu'na gidiyor. Harp savaş demek çocuklar, eş anlamlısı. Evet, buradan da e, mezun olduktan sonra en son e, gideceği okulda yine İstanbul Harp Akademisi. Artık eğitimin e, akademisi en son seviyesi burada. yedi tane okula gidiyor. Bazı yerlerde altı görürsünüz. Bunun sebebini de tekrar tekrar söylüyoruz. E, askeri e, Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde çok çok e, okumadı. E, hemen ne yaptı? Selanik e, Askeri Rüştiyesi'ne gitmişti. Evet. Ölüm yeri neresiydi? Dolmabahçe Sarayı. İstanbul Dolmabahçe Sarayı. Peki ölüm tarihi kaç? on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Evet, anıt mezarı. Kabir mezar demek çocuklar, oradan aklınıza gelir. Anıt mezarı, Anıtkabir. Birleşik yazılıyor. Peki Anıtkabir hangi e, ilimizdeydi? Ankara'da. Evet çocuklar, da, şunu karıştırabiliyorsunuz bazen. E, karıştırmazsınız da siz. Ben size güveniyorum. Doğduğu yer Selanik. Günümüzde Yunanistan Devleti'nin sınırları içerisinde. Mezarın bulunduğu yer neresi? Ankara Anıtkabir. Evet çocuklar, bu tarihlere dikkat edelim. Benim e, önemli gördüğüm yerlere dikkat edelim. Ben, e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Birazdan e, diğer sorularımızı da çözeceğiz. Görüşmek üzere.